Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, yeni bir şeyle Reventure bölümüyle daha birlikteyiz. Bugün yeni bir şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar size bir soru soracağım. Bir bir video mu atayım yoksa daha fazla mı video atayım? Yani bir bir video atıyorum. Siz de yazar, yazarsanız sevinirim. Bir bir mi atayım yoksa iki üç iki üç mü atayım? Bu videoda iki tane üç tane son göstermeye çalışacağım da uzun sürecek biraz. Şimdiki hemen yapalım şimdikini. Şu an yapacağımız son prensesi alıp ta uzaklara götürmek. Evet. Evet, tamamdır. Buradan gidiyoruz. Bir düşündüm nasıl yapacağımızı. Evet, hemen buradan zıpladık. Atladık buradan. Ve buraya dediğim gibi dikkatli geçiyoruz. Aynen böyle. Evet, şimdi ise burası değilmiş. Tamam, üstten gidelim. Yanlış yere girmişiz. Ve e, yapacağım şey son mafya olacağız. Bakın bunun üstünden atlayın. Aman demeyin. Başka bir son yaparsınız. Onun videosu da kanalda var. İzleyip görebilirsiniz. Aldık prenses bakın. Buraya geldik. Bu açık ya. Prensesi eve geri döndü. Köprüyü indirin diyor. Bakın buranın açık olması lazım. Buranın zınk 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 çıkıyorsunuz en tepeye kadar. Veya biraz üstte. Da. Buradan atladığınızda krallığın üstüne gelmeniz lazım. Hop, buradan direkt evin üstünden atlıyorsunuz. Bakın eve de değil. Eve de getirmiyorsunuz. Prensesi alıp dükkancının oraya götüreceğiz.
Dükkancının oraya gitmek için başka bir şey almamız gerekiyor muydu hiç hatırlamıyorum. Öyleyse zaten bunu izlemezsiniz. Dur la, dükkancının oraya gidiyoruz. Bu sonu yapmak için başka bir şey gerekmez inşallah ya. Evet. Döndüm. Evet. Aynen bir şey gerekmiyor, tamamdır. Buraya geldik. Hop böyle yaptık. Bu kapı açılıyor. Şaka. Buna bindik. Ve yeni sonumuz gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Geldi yeni sonumuz. Evet. Gördüğünüz gibi prenses kaçırdık. Evet arkadaşlar. Ben hemen birazcık can alıp bir de diğer sonlara geçelim. Evet arkadaşlar, iki son daha, ay, iki son daha yapacağız. İki tane can aldım. Gel lan. Evet, şimdiki yapacağım son ise kolay bir son. Gideceğiz. Buraya yok ya. Tamam. Ne yapacağımı buldum. Gene prensesle alakalı bir son. Gene prensesi krallığa getirmeyeceğiz. Gene prensesi evimize götürmeyeceğiz. Evet, prensesi bu sefer ne yapacağımızı göreceksiniz. Dükkana da götürmeyeceğiz. Tek bir olasılık kalıyor zaten. Onu da göreceksiniz. Hoppa. Sonra bir de bir dahakine de prensesi, tamam. Üçüncü son olarak da prenses sarılma sonu yapalım. Evet. Geldik. Of. Açıldı. Bu arada bir dahaki sonu yapmadan önce, bu sonu yaptıktan sonra bir dahaki sonu yapmadan önce size bir şey göstereceğim. İsmini değiştirdim. Mükemmel oldu ismim. Ve isterseniz ben size bir son göstereyim. De o sona bakmam lazım. O yüzden onu üçüncü son olarak yapacağız.
Düştük. Onu göstereceğim. Şu an düştük. Ama prensesle alakalı bir son daha göstereceğim size. Bu arada düşmeseydim her şey daha iyi olacaktı. O sonu da yapacağım. Arkadaşlar tek tek hepsini göstereceğim size, merak etmeyin. Böyle prenses kayık olarak kullanıyoruz. Mükemmel suç. seksen ikinci son. Gayet güzel. Hadi bakalım. Güzel. Hızlıca geçiyorum. Gene prensesi aynı yollarla alacağız. O yüzden şimdilik buraları kesiyorum. Evet arkadaşlar, prensesi aldım. Gene aynı yere geldim buraya. Şimdi buradan şöyle yapacağız. Gene olmazsa vallahi iyi olmaz diyeyim. Bakın geliyoruz ya. Evet arkadaşlar. Yeni sonda. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Evet. Ee, oyun modunu korkusuz almayı aldığımı unutmuşum. Ama korkutmadı ses. Yeni bir başarım. Ben hemen biraz daha can alıyorum, size iki tane falan prenses alakalı sonları göstereceğim. Evet arkadaşlar. İki can daha aldım. Ya emek var oğlum bu videoda. Kaç tane son yaptığımı ben bile saymadım. Evet bu arada ismim Adanalı Arif Usta. Allah mükemmel, ben bu yaratıcı isimleri nereden buluyorum acaba? Her neyse. Buralar gene aynı. Prenses alacağız. Ben prensesi alıp buraya getiriyorum. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Yanlışlıkla sarılma oyuncağını aldım. Ama sorun yok. Şu prensesi patlatalım ya en azından. Hoppala. Atladım direkt. Patla lan. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi prensesi gene alacağız. Evet arkadaşlar, prensesi getirdim. Şimdi ise prensesi ne yapacağız?
Hop. Mafya olduğumuz zamanki gibi prensesi aynen buradan üste doğru çıkaracağız. Çıkardık ya. Getirdik. Bu son dediğim gibi önceki videolarını yapmıştım. Önceki videolarımda da gayet gayet güzel sonlar var. Son iki üç videom fakat tek tek sonlarla dolu ama diğerleri gayet gayet güzel. üç dört tane sonlarla dolu. Haberiniz olsun. Onlara da bir göz atın bilirsiniz. Bakın bu videodaki başarımları yapmak için evet hemen geldim. Dediğim gibi önceki videolarda yaptıklarımı mı yapmazsanız benim şu anda gösterdiğim bu başarımları yapamazsınız. Kendi heykeliyle övünen de ne bileyim yani. Enayi ne yapmış öyle? Lanet birden. Lanet manet ne yani onlar ya? Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Doğru konuş, seni bir lava atarım. Bu la, lav, lava da atılmıyor ya. Şerefsiz. Tövbe tövbe de. Yani. Evet. Gördüğünüz gibi. Böyle bir başarım. Prensesle alakalı bir başarım da yapacağım hızlıca arkadaşlar. Ve o da son olacak. Bu şekil videoların devamını istiyorsanız like atmayı abone olun arkadaşlar. Onu da diyeyim. Ben hemen prensesin oraya gelip gideyim, geliyorum. Evet, şu an prensesi aldım. Ve prensesi bu sefer de prensesle beraber inanç atlayışının oradan atlayış yapacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. Bu arada inanç atlayışının olduğu yer neresi diye sorarsanız size hemen. Bakın buradan zıplayarak geçiyorsunuz diye hatırlıyorum. Hemen bir bakayım. Düşüneyim. Yok, gene buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Özür dilerim kafanız karıştıysa. Gene buradan geliyoruz. Buraya geldik. Ve buradan bu üste çıkıyoruz arkadaşlar. Prenses bomba gibi attığımız son var ya, onun orası işte. Yo değil. Vay vay, şu piyona bak şuna. Evet. Şimdi ise geldik. Hop dedik. Hop dedik. Allah.
Ve buradan atlıyoruz. Da bu ne? Atladık. Evet. Olayımız buydu. Son sonumuz da buydu. Ve buraya tek başımıza geldiğimizde de bir son oluyor. O da ikin başka bir videonun, bir dahaki videonun konusu olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.